Sahil Güvenlik Komutanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Aslanburnu açıklarında 3 adet can salı içinde bir grup sığınmacı olduğu bilgisi üzerine ekipler harekete geçti. Görevlendirilen 2 adet sahil güvenlik botu tarafından yapılan arama kurtarma faaliyeti neticesinde toplam 31 düzensiz göçmen yakalandı. Kurtarılan göçmenler tarafından Yunanistan unsurlarınca darp edildikleri, değerli eşyalarının alındığı ve Türk karasularına geri bırakılmak üzere can sallarına bindirildikleri esnada patlayan bir can salından 5 kişinin denize düştüğü, düşen 5 kişiden ikisinin canlı olarak denizden alındığı, 3'ünün hayatını kaybettiği, hayatını kaybeden 3 düzensiz göçmenin ayrı bir bota bindirilerek götürüldüğü ifade edildi.
12'de Yunanistan polisler bizi yakaladılar. Sonra bizi gezdirdiler 4-5 saate. Sonra bizim paralarımızı aldılar, çantalarımızı aldılar, vurdular. Sonra kadınlara saçlarını çektiler. Sonra bir tane ayrı bir tane bot getirdi. 5 tane insana, birinci beş insana zorla attılar onun bota. Bunlar girerken bot patladı.
Olayla ilgili Foça Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı.